Hi, today we are going to make a coffee, Turkish coffee.
Yes.
And my first time trying to Turkish coffee, I promise. So, yeah, I'm excited, really.
Are you excited? Come on.
<laughs> I don't like. <laughs> Okay.
Thanks. Arkadaşlar, şimdi Kazakistan çikolatası deniyoruz.
She said to do it for me.
Sesli konuş, sesli.
Şimdi Kazakistan çikolatası deneyeceğim.
Okay.
Paksat. Pasat diyor.
It's Rahat.
Merve Pasat diye okudum.
Rahat. Rahat.
Rahat.
Rahat.
Rahat, rahat.
Yeah, it's
Rahat.
Rahat.
the name of our president. Oh, what?
Öyle deme, üzülüyor.
It's not the same as good.
Arkadaşlar merhaba. Bugün biz SSN number almaya gidiyoruz. Böyle biz aynı gün giren çalışanlar olarak toplandık. Bir 15 kişi falan var. Hepimiz birlikte gideceğiz. Oradan geldikten sonra üstümde farklı bir forma var. Bugün serverlık yapacağım ek saat. İlk defa yapacağım. Haftada bir gün yapacağım. Bunları vlog olarak kaydedeceğim zaten. Bakalım ilk serverlık deneyimim nasıl olacak? Bugün işte neler yaşadım falan. İlk defa server oldum diye de yayınlarım bugün. İşte şimdi ben YouTube'a hangi video editliyorum? Buraya yolculuk videosunu editliyorum. Ondan sonra bir hafta çalışma vlogu gelecek. Bunu da oraya eklerim SSN number aldım diye. Bakalım. Yanınızdaki belgeler DS 2019, bir de DS 19 ve pasaport var. Bu kadar. Başka bir şeyle gitmiyoruz. Anlatacağım size. Görüşürüz. Arkadaşlar, biz şimdi geldik. 45 dakika yol sürdü. Şimdi hepimiz sıra olduk falan, gireceğiz Social Security Number'a. Merve, gel selam ver. <laughs> Heyecanlı mısın?
Çok değil.
Merve bir panik ataklarını tutmuştu ama belgelerden, kabul et. Aa, iki insan iki insan alıyorlar herhalde. Aynen. Böyle sıraya gireceğiz. İçeride de ne olacağını söylerim. İnanılmaz bir sıcak var. Zaten siyah giyindim bugün serverım diye. Yanıyorum yani gerçekten. Buradan işe gideceğim. Dönüp yetişmem lazım. Bayağı bunaldım biraz. Böyle bunun güncellemesini yapayım. Arkadaşlar, şimdi çıktım. Bana bir kağıt verdiler. İçinde 2 hafta içinde Social Security Number'ın geleceğine dair. İçeride de zaten G1 şeyimi verdim. DS-19 formumu. İşte onun dışında I-94 formu vardı. Onu verdim ve pasaport gösterdim. Bu kadar. Başka bir şey yoktu. İşte 2 hafta içinde gelecek böyle. Şimdi içeride arkadaşımız var. O gelsin. Gideceğiz. Ben çalışmaya gideceğim. Bugün 3 dönemine kadar serverım. Size zaten ilk server olduğum günü anlatacağım. İşte görüşürüz. Hoşçakalın. Burada bir Kore yemeği var böyle. İşte chicken ya da beef koyuyorlar. Pilavlı yapıyorlar. Soya sosu ekliyorum üstüne. Gayet güzel oluyor. Burada favorim bu. Günler nasıl geçiyor gelirsek ya ben burada dondurmada çalışırken çok iyi geçiyor. Sadece güneş çok rahatsız ettiği için artık şapka, gözlük her şeyi takıyorum, güneş kremi. Eve gidince başım falan dönüyor. Burnum kanıyor çünkü. Gölgede bile olsa güneş geçiyor.
Burada bunları yapıyorum. Bu hafta rahattı benim işim. 11-7 arası çalıştım. Rahattı işte. Yarın da 12-10. Yarın biraz yorulacağım garson olunca ama olsun. Social Security number'ı falan da anlattım. Başka bir şey yok. Onu bekliyoruz. Sonra banka hesabı açacağız. Ben 2 haftadır falan off day yapmıyorum ama haftaya yapmam gerekebilir banka hesabı açacağım için. Böyle alıştım. Ben geleli şaka maka 21 gün olmuş. Yani inanamadım. Zaman çok hızlı geçiyor. O yüzden <laughs> çok sorun olmuyor benim açımdan. Öyle geçiyor arkadaşlar. Ben de anlık durumlar böyle. Arkadaşlar sonunda server oldum. Size bir üstümü çekeyim. Yani onlar verdi kıyafeti. Böyle siyah pantolon üstüne süveter oluyordu değil mi? Yelek, süveter değil. Yelek, kravat ve beyaz gömlek giydim. Yani bir düğünde garsonum. İşte masaları diziyoruz. Düğün olduğu için çok fazla şey yapıyoruz. İşte böyle detaylı tabaktır, kaşıktır falan çok fazla yapıyoruz. Başka bir şey yapmadım. 12'de ben geldim. 10'a kadar buradayım. Yemek falan diyeceğim. Tip de alacağım galiba. Bugün verimli geçiyor. İlk defa server oldum ben ama çok yardımcı oldular. Zaten çok tatlı böyle ekip işiyle çalışıyoruz. Büyük büyük ablalar var böyle kocaman garson. 50 yaşında ablalar var. Yardım ettiler bana full. Onlar öğretti yani. Öyle eğlenceli geçiyor. Şimdi içeri gireceğim. Biraz ara vermiştim ama hava yağmurlu. Öyle arkadaşlar. Serverlık böyle geçiyor. Bakalım yemeğimi falan gösteririm size. Gün nasıl geçiyor, düğün nasıl anlatırım. Sadece telefonu oraya sokamıyorum, o sıkıntı ama olsun.
¿Ya has cambiado aquí?
Veriyorum. <laughs> Sorry?
¿Ya has cambiado? ¿Ya has cambiado el check? Do you change check before here?
No.
That's
No, this is first
It's
first time?
time.
our
Ah, okay.
I'm sorry.
first time.
Yeah.
<laughs>
You have to sign it, please.
Okay.
Yeah, I'm
Which the backside?
right here.
Right here?
Yeah.
Okay. Yan mı imzalayayım, düz mü? Kız yan mı imzalayayım, düz mü?
Y tres de ellos.
Seri cevap. Yan mı düz mü?
Düz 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 kanka düz. Bak şurası X demek şey demek.
<laughs>
Signature.
And this one too, please. And the X.
Ya o kadar basit ki aslında.
¿Está lista, doña Cris? Avíseme, ¿eh? Porque nosotros aquí
Niye?
Kanka İspanyolca konuştu o yüzden anlamadık.
hablamos mucho.
Vallahi İspanyolca konuşuyorlar.
Hablamos mucho y no hacemos nada.
Pasaportu unutmayayım da buralarda.
Tamam mı kanka, kapatayım mı?
Ay, Cris, para usted barata.
Böyle arkadaşlar paycheck bozduruyorum. 7 dolar komisyon almış.
Con eso de que viene cada año, pues se la voy a poner más cara.
7 dolar değil. Her yüzde 1 dolar komisyon alıyorlar. Böyle Meksika restoranında bozduruyorum.
Ah, está en...
Kızlara el sallayın.
Şimdi video mu çekeceksin?
Evet çekiyorum. Bu arabayı 2800'e almışlar arkadaşlar. Bu yani bir aşire sığar bu arabaya. Ben şey oldum.
Arkada 3 koltuk daha var.
Şok oldum.
Aynen.
3 koltuk daha var. Oha!
7 kişilik.
<laughs> Minibüs lan bu. İstanbul'da başla. Çok şaşırdım.
7 kişilik bu araba.
Ana. Çok iyi. Merve el salla.
Salladım.
Arkadaşlar şimdi outlet'i gezmeye başladık. Bugün outlet'e gelmiştik ya. Montlar o kadar ucuz ki ben kafayı yedim. <laughs> Yani inanamıyorum. Kaç? Mesela şu mont çok güzel ve 29 dolar. Ve ben giyerim yani. Almayı düşünüyorum şu an. Alacağım galiba. Çok ucuz. Ben alıyorum. <laughs> Dayanamam ben bu fiyata. <laughs> Ben elim titredi.
25 dolar bu.
Ahmet elim titriyor. Ahmet sen neler aldın? Üstündeki tişörtü ne kadar aldın?
9 dolar Levi's'tan aldım.
<laughs> Çok iyi ya.
Çantamı 9 dolara aldım.
Şey, her şey zar olan kız kombini gibi.
TJ Maxx 9 dolar çanta.
Aynen. Çok iyi çok. Maşallah.
Ayakkabı Jordan.
Çok iyi. Onu ne kadar? Onu da göster. Kanka onu da göster.
Oğlum ayakkabımı, telefonu kullanmaya ne dersin ya?
Göremiyorum ayakkabını. Ne kadar bir detaylı anlat.
43 dolar Air Jordan Ho 21.
Çok iyi ya, ben Kolombiya'dan mont alacağım şimdi, inanamıyorum. Hiç aklımda yoktu.
O zaman Kolombiya'ya gitmen lazım.
<laughs> Kolombiya'da değil miyiz? Ya salak. <laughs> Arkadaş zeka seviyesi düşük diye yorumladım ya.
Mal, bir boktan bir espri yaptım. Hiçbiriniz anlayamadım.
Sus sus. Ben anladım, güldüm ya.
10 saat sonra.
Merve nasıl hissediyorsun?
Çok iyiyim.
Çok iyi değil mi? Ay ben çok iyi. Ben kıyafetleri çekeyim. Arkadaşlar bunlar 30 dolar işte olanlar. Bunların hepsi ucuz. Ya şu fıstık yeşilini çok beğendim. Acaba onu mu alsam? Bilemedim. Şimdi deneyeceğim. Ama bunlar hep XX small. Ben XX small giymiyorum.
Kanka çünkü small reyonuna bakıyorsun.
Arkadaşlar içi böyle. Böyle sıralı sıralı mağazalar var. Aa, Nike'ı gördüm. Nike'la TJ Maxx'e girelim artık. Bakalım bunlar için heyecanlıyım. Nasıl olacak? Merve heyecanlı mısın?
Çok.
Nasıl hissediyorsun?
5 dolara Kolombiya'dan şey buldum.
Amazon'da şu an iPhone 11 fiyatlarına bakar mısın?
Çok güzel değil mi ama? Kendime alsam ne olur lan onu? Ne oluyor? <laughs> Çok tatlı gösterdin. Evet arkadaşlar bakalım ne olacak. TJ Maxx'e de girelim hadi bakalım.
Hani Ahmet nerede?
Geliyor gel, gel dedim geliyor. El salla. Kız ne güzelsin çantaların içinde. Merve sen de güzel buluyorsun.
Michael Kors neden bu kadar pahalı ya?
Michael Kors çok pahalıymış arkadaşlar, geri çıkıyorum.
Hangisi?
Şu pahalı bak 129.
Oğlum 170 dolarlık çantayı adamlar...
Kardeşim Amerika yapıyoruz, o kadar olmaz.
Yok buna bu kadar vermem. Gidiyorum buradan. <laughs> Guess'e bakalım. Guess de mi pahalı? Kanka yakıştı mı bu gözlük?
Evet canım. Sana her şey yakışıyor.
9 dolar.
Saçlarına çok yakıştı.
Anneme alayım mı?
Saçlarına çok yakıştı.
Bana da, burada bunu takayım.
Yani bunu alayım.
<laughs> Türkiye'den önce anneme veririm. Nasıl? Alayım yani. Bir de şöyle bakayım.
Ne kadar bunlar?
9 dolar ben gözlük alacağım.
Oha.
Arkadaşlar bu gözlüğü anneme alacağım. Alıyorum bu gözlüğü. Zaten çok pahalı değil. 12 dolar mı ne? Bunu alıyorum. Bu ayakkabısı.
Sıla rengi yani.
Bence bunu alabilirim ya. Olur gibi. Kanka bu güzel oldu mu? Alayım o zaman ben bunu.
Beyaz çorapla giyme ama.
Neyle giyeyim? Benim çoraplarım hep renkli.
<laughs> Şöyle aynen.
Hep renkli. Tamam. Bu açar da ben. Seba nasılsın?
İyiyim canım. Ben kendim artık çocuk reyonundan bakacağım. Çünkü büyük reyonunda bulamadım.
Kanka sana olur. Bir şey diyeceğim. Benim bu çorabım garip durdu da şimdi. Bence bu ayakkabı oldu ya.
Evet, Sıla ayakkabısı. Gösterir misin Sıla ayakkabısını?
Gösteriyorum Sıla ayakkabı.
Arkadaşlar Vans'lar da burada. Ne kadar? Mesela bu 40.
Bu asla güzel.
Güzel ama evet.
Bu çok güzel.
Bunu beğendim mi? Bu çok ucuzmuş bu arada. 30.
Millet <laughs> Wat'a para biriktirmeye geliyor. Sıla aldığı parayı buraya yiyor.
<laughs> Ya sus ya. Öyle deme.
Oğlum bunların tabanları niye böyle?
Güzel ama yani. Ben beğendim yine.
Bir de bu Van'lara bak şöyle bir şey var.
Bakayım.
Güzel.
Eğer istediğin gibi at havaya, tamam mı? Hepsi direkt böyle düşüyor.
At bakayım.
Şimdi burada yapmak istemiyorum.
Ya saçma ama şimdi rezil olacağım burada.
Allah belamı versin.
Böyle bir bilgi doğru olamaz ya.
Kanka neden bir şey olmaz?
Allah belamı versin.
At ne olacak? Ne diyecekler ya?
Ahmet diyor ki Vans'ı böyle diyor havaya fırlatsam hep aynı yere düşüyor. Şişe mantığı diyor.
Hani kedi, hayır ne şişesi? Kedi mantığı. Kedi hep dört ayak üstüne ya.
Kedi mantığı.
Ayakkabılar da öyle.
Bu doğru mu acaba?
Deneyin.
Kanka atsak bir burada tepki yeriz yani. Ay. Şimdi Crocs'a geldik. Kız selam verdi arkadaşlar. Böyle 1000 tane çeşit var. Seba hangisi favorin? Ben Crocs almıştım.
Kanka ben şurada
Aldığımı göstereyim. Ha, bu çok tatlı. Bak böyle satılıyor zaten. Gerçekten çok güzelmiş. Ben bunun morusunu aldım. Gelecek benimki, sipariş ettim ama nerede şu an bilmiyorum, burada var mı? Arkadaşlar Levi's'te de indirim var. İşte böyle tişörtler 9 dolar hep. Bayağı seçtim. Ben burayı dağıttım ama burası kadın bölümü. Burası da erkekti. Bayağı hepsi 9 dolardı. Arkadaşlar şimdi Adidas'tayım. Adidas'ta da %50 indirim var. İnsanları çekmemeye çalışıyorum ama hep kameraya geliyorlar. Şu fıstık yeşili şeyi beğendim. Galiba bunu alacağım. Ben hiç buraya yağmurluk tarzı bir şey getirmedim ama hava bazen çok yağmurlu oluyor. Bunu alacağım gibi. İşte bunun fiyatı 65, %50 indirim olacak. 32,5'a mı ne denk gelecek galiba. Aynen. Bunu alacağım gibi ya. Çünkü yok böyle bir şeyim. Ya getirmedim Türkiye'den.